Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bu akşam limonlu bisküvili pasta yapacağım. Şöyle limonunu e, rendeledim. Tam göremiyorsunuz ama suyu içinde. Bisküvi aldım şöyle. Hı, şöyle. Bisküvi de aldım. Şimdi ona su da katacağım. Beraberinde dur bakayım nişastam ne kadarmış. Onu da bakmam gerekiyor tabii ki. Geçen kullandım da biraz nişastayı ama inşallah çok kullanmadım. Kullandıysam biraz un katacağım mecburen. Yok, kullanmamışım çok şükür. Çok şükür aşırı bir kullanma olmamış.
Benim kapı.
Dur bakayım şöyle dursun da az bir çırpıcımı da alayım.
Ne yapayım?
Hı.
Anneanne ya. Ya nereden çıktı bu hemen ev dalgası? Bu bu ana kadar öyle bir şey demedi. Bir ayakkabı sıçtı içine. Daha söyledim. Kapat da şey et.
Bir,
Unuttum ben.
iki, üç. Dolu dolu diyor da ben tabii onu biraz daha azıcık daha koyacağım. Artıracağım çünkü. Tamamdır. Hı, nişastayla artırdım biraz daha. Şimdi biraz da tabii ki şeker de koyulacak. Bir bardak da şeker. Topaklanmamasına tabii dikkat etmek lazım.
He?
Topaklanmamasına dikkat edeceğiz diyorum. Şimdi şöyle bardakta,
Makine yıkandı.
evet, iki yüz gramlık bardaklarımız nerede burada? Evet, bulmuşum. Hı. Şunu alsam daha iyi. Ay pardon, attım.
Makine de var.
Ha, buldum anne. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle az daha koyayım. Bunu da çok şekerli değil de az ekşilemeli güzel oluyor. Biraz böyle ekşi tadıyla azıcık şöyle topaklanmasını atayım. Sonra suyunu koyacağım. Arkadaşlarım vardı, iş yerinde oturduk biraz. Yeni geldim. Özgür çünkü dediğim gibi köydeki evi onardı. Köyde gelecek. Azıcık şöyle biraz fazla olsun ki.
Yeterlidir. Şimdi altını da yakalım. Aşağıda limonu rendeledim. Ayrıyeten sıktım. Eski limon tadı yok yalnız arkadaşlar. Hiç yok hem de. Eski limon çok ekşiydi, böyle güzeldi ama şimdiki limonlarda aynı tadı bulmak zor. Gerçekten zor. Kimi buna zerdeçal da koyuyor. Rengi daha sarı dursun diye. Ama gerek görmüyorum. Ay. Şöyle dursun. Bakalım. Büyük bir şey istiyorum da. Benim hep borcamlarım büyük. Orta boy olanları kırılmış arkadaşlar. Kırılmış. Ya en büyüğü var. Ama olmadı, öyle yapacağım. Şu en büyüğünü nereye atmışız? Oo, o da tam arkalarda kalmış. Şimdi mecburen onu çıkarmak zorundayım. Şöyle biraz ağır ağır dursun da. Bunu aldım.
Nerede?
Büyük olsun. Yapacak bir şey yok. Ay şunu da karıştırayım. Topaklanırsa kötü olacak. Şimdi bir yandan altını kıstım zaten.
Var bir bile.
Şöyle bir güzel. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok şükür iyiyiz. Biraz yorgunluk var ama iyiyim. Dün bir de başıma gelen arkadaşlar. Masayı taşıyordum içeriye. Akşam oldu, kapatacaktım. Ben kapattım dün akşam yine. E, sen sandalyeleri ağır zaten getirirken yere paspas koydumdu. Kapı paspası böyle tam tozları ayaklarını orada çarpar gelirler içeri gelirler diye. Sen ayağın bir takıl oraya, kaydı paspas bir tarafa. Parmağım mosmor şimdi. Baş parmağım, ayak parmağım. Zaten zor bastım üstüne. E dedim ki herhalde çıksa böyle olmaz. Ezik var sanırım. Canımı yaktı biraz ama morarmış, bayağı morarmış parmağım. Yürüdükçe üstünde herhalde. Daha da morarmış. Korktum. Bayağı bir ayağım kötü oldu. Bir bacağımı vurdum, bir tarafını yere vurdum. Birini de parmağımı götürmüşüm. Allah yine korudu ki kafamı gözüm patlatmadım. Normal düz oturarak ayak açıldı. Nasıl kaydı o paspas ayağımın altından? Ne bileyim ya, olacak olunca. Bana diyorlar ki ya elini kesiyor ya bir şey var senin başına dönüyor ama nazarın ne biçim diyorlar. Dedim ben de işte böyleyim ben ya. Bir şey oldu muydu göz möz anında yere kapanıyorum işte. Direkt yine şükürler olsun. Bir yerimi kırmadan atlattığıma sevinmem lazım.
Şöyle dursun. Açık da hatta bisküvileri de açalım. Aa, şöyle yapayım. Görebileceğiniz usul olsun. Hı. Bisküvileri de açalım. Beşlisi indirimdeydi. yüz birden aldım. Altına şey koyacağım önce. Bundan ne sallanıyorsa.
Ya yani her akşam her akşam olmaz ki.
Görünmez kasa işte arkadaşlar. Öyle yaptım. Bisküvileri döşedim.
Anne düşeceğim tekrar. Yere bak. Düşeceğim birazdan.
Şu yüzümün kızarıklığına da bir bakın. Şu an hiç krem bir şey yok. Hep kızardım.
Annemin şeyi bu.
Hava böyle şey oluyor.
Normal hali.
Evet, normal halim de bugün daha bir kırmızıyım yalnız.
Aa evet. Domatese benzemişsin biraz.
Bir şey alerji yapmış bir şey bana. Ne yaptı acaba bilemedim şimdi.
Patates mi yaptı?
Deterjanlardayım ya, sürekli deterjan işindeyim. Herhalde alerjisini tavan yapmış. Yüzüme gözüme bakın. Bu bir yandan da ablamla Sevcan'ı izliyoruz. Kızımla beraber de dedim vlogumuz olmasın mı bizim?
Evet ben adamı topladım o yüzden.
Evet, şimdi birazdan da az bir saat soğusun. Bir saatte sürmez, yarım saatte soğusun. Kızım pastasını da yer. İyi olur. Değil mi çocuğum?
Hı hı.
Oy, oy yerim ben seni. Bizim Sercan'ım da seviyor bundan. Azıcık da ona ayırırım. Sabah işe geliyor ya, geldiğinde veririm. Ne yapsın onu da. Oy oğluşunu yediğim çok tatlı ya. Artık oturuyor oğluşumuz. Oturabiliyor altı aylık olduğu için. Oturuyor, onu öyle yerken görünce Allah'ım içim gidiyor sanki. <laughs> Hem de öyle güzel yemek de yiyor ki.
Çok tatlı ya.
<laughs> Çok tatlı kızım, elimi sallıyorsun.
Anası.
Anne Allah anasına babasına bağışlasın.
Çok seviyoruz. Buradan bir duygulandırma yapacağım. Bak, bakın sevdiklerinizi sizi zorlarlarsa o sabrınızı lütfen tutun. Ve oradaki sabrınızla o günleri geçirmeye çalışın.
Aferin kızım.
Oradaki kişi ya samimi yapın, duygular gönderin ve elbette o da başarıp size samimi duygular verecektir. Bunu hiç unutmayın.
Bunu görüyor musunuz? İnsanlara karşı sabırdan bahsediyor. Sevdiklerinize karşı biraz sabır. Hani mümkün olduğu kadar kırmayın, dökmeyin demek istiyor. Çocuğumu severim ben. Ne güzel bilgilendirdin bizi. Sağ olasın aşkım. Benim kızım çok başka ya. Nazar değmesin çocuğuma.
Bu bana acıdı da saat çağırmaya geldi.
Geldik işte. Anacığım biraz duygulanmış bugün. O duygulanınca benim kızım da üzülmüş. O dedi ki hemen anne bak ağlıyor, bak duygulandı diyor. Arada işte oluyor insanlık hali, bir duygulanman da olur. Aklına bir şeyler gelir, eskilerden gelir. Onu da görünce çocuğum ne yapsın, hemen beni uyardı. Aradı neyse, dedim ki ben geleceğim. Geldim işte, baktım anacığım gayet iyi şu anda. Bahar da yanımızdaydı biraz önce, o da gitti.
Evet, gitti ama.
Evet, Bahar'ım da vardı, aşağıda bayağı oturduk zaten. Ondan sonra e, yukarı geldi, anneannesinin yanına geldi. Acık onunla sohbet etti. Onu çekmedim, çocuk rahat olsun diye. Vallahi sonracığıma bizleri özlemiş. Bayağıdır görüşemedik Bahar'la da. Rüyalarımda görmüş çocuğum. Hep rüyamda, rüyamdaydınız diyor. Böyle e, ama bir de diyor ki yani şaşırdım kaldım. Bazı rüyaları da gerçeğe dönmüş. <laughs> Yani çocuğa sanki beyan olmuş gibisinden. Bayağı bir sohbet ettik. Kızlar da geldi yanıma. Hep beraber. Yalnız şu an bana gerçekten bir ateş gibi yüzüm gözüm bayağı yandı. Ya evin içinin şeyliği, bir kapı bir içerisi derken yüzüm gözüm fazlasıyla yanıyor ateş gibi. Artık ne yapalım? Oo, masada harika görünüyor. Sevilcan'ın önceki vlogu. Şu ablamın kırdığı, ayağının kırdığı zamanlara. Masa süper görünüyor. Hatta size göstereyim. Evet bakın. Masa gitti. Muazzam bir masa vardı, gitti. Çiçeklerim hala canlı. Papatyalarımı severim. Ay bu mor çiçekler. Yine tekrar teşekkür ediyorum arkadaşlarıma. Harikalardı. Arkadaşlar hayırlı akşamlar dileyim. Yarın inşallah Allah kısmet ederse görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Evet, anacığım da diyor ki benim kanalımdan ayrılmayın diyor. Evet, kanalımdan ayrılmazsanız beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Çok sağ olun. Tekrar teşekkür ediyorum her şey için. Desteğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.